Başladı mı?
Ama sayıyorsa evet.
Şimdi bir deneme daha yapıyoruz. Okyanusun kalbine inmekteyiz. Altınkum'un büyülü dünyasında, gizemli dünyasında buluşmak üzere. Dalışımızı gerçekleştiriyoruz. Woo!
Güzel oldu.
Woo!
Güzel oldu. Ben gördüm buradan seni.
Gerçekten, gerçekten iyi bir deneme diye düşünüyorum ama tahmin edemeyeceğiniz kadar kulaklara vuran basınç insanı sağır bile edebilir. Açıkçası tekrar denemeyi düşünmüyorum.
<laughs> İzleyen arkadaşlara.
Bu son denememdi.
İzleyen arkadaşlara.
Benden bu kadar. Gerisini sevgili kayınçoma bırakıyorum. Buyur Fatih'im.